Oha lan bu ne? Aha yüzük.
Yakup abi ne buldun?
Gel bir tane yüzük bulduk. Işıklı ışıklı.
Ay ne kadar güzelmiş.
Hadi gel bunu satalım.
Belki birisinin için çok değerlidir. Satmayalım bence.
Doğru söylüyorsun, ne yapacağız?
Şurada bir tane abur cuburcu çocuk var. Şuradaki çocuğa emanet ederim. O belki bilir.
Doğru söylüyorsun Kardelen, hadi gidelim ona verek. Kardeşim biz bunu yerden bulduk. Sahibini aramak istiyoruz bunu.
Oğlum bu çok çok değerli. Siz bunu hangi yerden buldunuz?
Herhalde birisi düşürmüş abi. Sana emanet ederim dedik.
Yaptınız sahibi gene ona veririm.
Tamam abi görüşürüz.
Allah Allah gel- gelen giden de yok ya.
Of ya, bu akşam annemin doğum günüsü var. Ben nasıl yapacağım şimdi? Yüzüğü de kaybettim ya. Buralara düşmüş olmalı.
Abla sen ne arıyorsun?
Aa şey, ben bir tane yüzük düşürdüm ya. Böyle e, taşlı falan, siyah kutuda gördün mü?
Abla bir tane erkekle çocuk gitti, teslim etti bana al.
Ay teşekkür ederim. Hah, işte burada yüzüğüm.
Sizin sahibi siz misiniz abla?
Evet benim ya. Siz mi buldunuz?
Evet biz bulduk abla.
Evet biz bulduk abla.
Bu yüzüğü anneme hediye olarak almıştım. Ee, kabul ederseniz bu topu da sana hediye etmek istiyorum. Abur cuburları da sana hediye etmek istiyorum küçük kız.
Olur abla olur.
Olur abla olur.
E bana ne vereceksin abla ödül?
E oğlum işte alıyoruz ya senin de abur cuburların topunu.
He doğru ya.
Al bakalım topu. Bunlar da sana, bunlar da sana. İki tane de meyve suyu. Biri sana, biri sana. E, ne kadar borcumuz?
Abla yüz lira versen yeter.
Al bakalım.
Sağ ol abla.